Savruk Mağarası ve Savruk Mağarası'nın dibinde dökülen şelale. Gördüğünüz gibi sayın seyircilerimiz, ormanın ve dağlıkların arasında. Diyar diyar memleket Kahramanmaraş ilindeyiz değerli izleyicilerimiz. Maraş ilinin Ilıca bölgesindeki 20-25 kilometre ötesindeki bir dağlık ve ormanlık alandaki Savruk Mağarası'nı ve Savruk Şelalesi'ni siz değerli izleyicilerimize bir zorlu parkurlardan dolayı geçtik ve bu güzel görseli siz değerli izleyicilerimize göstermiş olduk. Gerçekten harika ve görsel güzel. Ya Allah'ın yaratmış olduğu bütün güzellikler güzel ya Rabbi. Arkadaşlar ve değerli izleyicilerim, gerçekten güzel, görmeye değer yerler. Şu güzelliklere bak ya. Şu güzelliğe bak ya.